İlişkiler bu hayattaki en güzel şeylerden birisi olabilir. İlişkiler bizi besler ve kişiliğimizi oluşturmamızda bize yardımcı olur. Ama en sağlam ilişkilerde bile bazı çatlaklar olabilir. İlişkide güven önemlidir tabii ki ama yine de karşı tarafın sizi gerçekten sevip sevmediğinden şüphe duyulması gerekir. Bu yüzden de insanlar karşısındaki kişinin onları gerçekten sevip sevmediğini anlamak için onları test eder. Hikayemizdeki kadın da kocasının onu sevip sevmediğini anlamak için böyle bir yola girişti. Ama almak istediği cevaptan çok daha fazlasını aldı. Sara ve Matev çifti mutlu bir evlilik sürdürüyorlardı. Çevrelerinde örnek gösterilen bir çifttiler. Ama buna rağmen Sara durduk yere eşinin sadakatini ölçmeye kalktı. Ama başına geleceklerden habersizdi. Sara kocasının kendisine olan sadakatinden oldukça emindi ve ondan katiyen şüphe duymuyordu. Yine de çevrelerinde yaşanan aldatma ve sadakatsizlik durumları içine bir kurt düşürdü. Kocasını nasıl test edeceğini düşünen genç kadın bir ayrılık mektubu yazıp yatağında üzerine bırakmaya karar verir. Kendisi için çok uzağa gitmeyecektir. Tam olarak olay yerinde, yani yatağın altında olacaktır. Peki işler istediği gibi gidecek mi? Kadın haftalar boyunca bu planı kafasında tasarlamıştı. Kocasına artık bu ilişkiyi yürütemeyeceğini ve evden gittiğini anlatan sahte bir mektup yazdı. Kocasının çok etkilenmesini istediği için yazdığı kelimeleri özenle seçti ama bu planın geri tepeceğini hiç tahmin etmemişti. Sara yazdığı mektupta aralarındaki sevginin bittiğini, yolun sonuna geldiklerini anlatan bir dizi cümlenin yer aldığı tam teşekküllü bir ayrılık mektubu yazdı. Mektubu inandırıcı yapmak için elinden geleni yaptı. Öyle ki mektuptan kendisi bile etkilenmişti. Daha sonra yatağın üzerine bıraktı ve kocasının işten eve geliş saatini beklemeye başladı. Kadın aklını yitirmemişti. Bunu yapmasının bir amacı vardı. Planın ikinci aşamasına geçmek için yatağın altında saklanıyordu. Kadının bunu yapmasının amacı kocası mektubu okuduktan sonra nasıl tepki vereceğini görmekti. Mektubun onu etkileyeceğinden emindi ama nasıl etkileyecekti işte onu bilmiyordu. Yine de kocası ona olan aşkını belli eder diye düşünüyordu. Kadın bir süre bekledi ve nihayet kocası eve geldi. Kocası ona seslene seslene yukarı çıktı ve yatağın üzerinde mektubu gördü. O sırada Sara sessiz ve heyecanlı bir şekilde yatağın altında bekliyordu. O sıra Matev sessiz sesli mektubu okumaya başladı ve ardından eşi hayatında duyduğu en ilginç şeyi duydu. Matev mektubu okuduktan sonra yaptığı ilk iş telefona sarılmak oldu ki bu sırada Sara telefonda aradığı kişinin kendisi olduğunu zannetti. Ancak aradığı kişi kendisi değildi. Kocası bir arkadaşını aramıştı ve gülücükler saçıyordu. Matev telefondaki kişiye evliliğinin bittiğini mutlu bir şekilde haber veriyordu. Sara bu tablo karşısında büyük bir yıkıma uğradı. Böyle bir mektup yazmanın riskli olduğunu bilse de karşılaşacağı sonucun bu olmasını hiç beklemiyordu.
Evlenirken verdikleri sözün tüm hayatları boyunca geçerli olacağını sanıyordu. Sara kocası evden gidene kadar yatağın altında bekledi ve kocası evden çıkınca yatağın altından çıktı ve üzgün üzgün oturdu. Ne yapacağını bilmiyordu ve bu evliliği nasıl düzeltirdi onu da hiç bilmiyordu. Sonra bir mektup buldu. Mektubu kocası yazmıştı. Sara bu mektubun kendisine yazılan bir veda mektubu olduğundan emindi. Daha sonra kendini ağlamaya hazırlayarak mektubu açıp okumaya başladı. Mektuptaysa şunlar yazıyordu. Mektup, "Sevgili eşim" diye başlıyordu. Kadın o kadar sinirli ve üzgündü ki bu iki kelimeyi okuması bile birkaç dakika sürdü. Ama okumaya devam etmesi gerektiğinin farkındaydı. Mektubun devamında şu yazıyordu. Aşkımı kanıtlamak ve sadakatimi test etmek istiyorsan bir dahaki sefere yatağın altına girdiğinde ayaklarının gözükmediğinden emin ol. Ben markete gidiyorum. Birazdan gelirim. Bu küçük şakadan çıkarılacak çok büyük bir ders var. Eğer birisini seviyorsanız onu test ederken çok ileri gitmeyin. Yalnızca şaka bile olsa yalan söylemek çok büyük zararlar getirir.